Merhaba arkadaşlar, bugün yeni videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar iki üç gündür video gelmiyordu. Coins yoktu, kusura bakmayın, bir yüz coins'im var. Şimdi onunla oynayacağım. Haberiniz olsun. Arkadaşlar artık yani haftada bir video gelecek. Çünkü okullar açılıyor. Okullar açıldığı için ben de öğrenci olduğum için yani saat birde gidip akşam yedide sekizde geldiğim için zor oluyor yani. Haftada bir gün cuma günü olur galiba. Onu ben size söylerim. Şu I S O açmamış mı galiba? I S O I S O açmamış galiba ya. Neyse şöyle bakalım. Berk. Neyse Berk'e gidelim. Berk ağlamasın ya. Selamünaleyküm. Şöyle selamımızı verelim. Şu mal Berk. <laughs> Neyse neyse tamam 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 tamam. Şöyle arkadaşlar elimden geldiği kadar sakin oynamaya çalışacağım. Bak ilk turdan batmayak ya. Lütfen vallahi bak hiç. Bir daha da video çekmem, ciddiyim bak. Böyle artık videoda çok batıyorum çünkü. Ya ananın anın. Of. Harbi yeter ya. Ben galiba böyle arkadaşlar vallahi bu gidişle YouTube'u bırakabilirim, bilmiyorum. Çünkü zaten videolarım abone gelmiyor, like da gelmiyor. Yani aynı kişiler izliyor videoları. Abi bu gelmezse biteriz, ben onu söyleyeyim yani ki. Abi yapma ya. Lütfen yap. Hadi lütfen. Lütfen. Hadi. Ya sarıda dursana. otuz, kırk, elli. Tamam neyse aynen. Abi sarıda dursa var ya ne kar ediyorduk be. Vuracağım oğlum onu. Ben inat ettim. Aybars G B K Aybars. İki gözü. Tamam Aybars sakin, hemen gaza gelme lan. Hadi oğlum. Biraz canlanalım. Biraz canlanalım. Ver Rusya. Ver Omegeci. Bu video uzun olacak. Bu video uzun olacak. Ben bitti demeden bitmez. Birazcık kod alacağım. Arkadaşlar. Aa, tamamlayacağım. Neyse tamam şımardım iyice. Kaç kod alacağım? yirmi bir. Aa, helal. <laughs> Mamotor. Mamotor yapma. Mamotor.
Neyse. Abi ayaküstü böyle yirmi zarar ettim ya, ona gıcık oluyorum ya böyle. Nonolive'ın gelip böyle öldüresim gelmiyor. Ölme ha. Ne yapacağız ki aga? Aga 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 aga. Ne oynasam gelmeyecek. Arkadaşlar mavi megik lütfen. Lütfen mavi motor megik lütfen. Hadi. Ya Selen git. Vallahi videodayım Selen, lütfen yapma Selen. Selen yapma. Vallahi.
Vallahi sessiz olacağım.
Tamam.
Şu yatağı açacağım. Çık.
Lan videodayım, ne yapıyorsun sen? <laughs> Ya ne yapıyorsun, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun, ne yapıyorsun ya, ne yapıyorsun Selen?
Aç. Tamam dedim.
Allah bir tane sağlam bir tane yumruk attım. Bana çıkmıyorsa racona çıksın. Racon. Batuhan. Baba affetmez. Baba. Dur. Batmış mıyız lan? Ananı satayım. Neyse tamam, coins aynı. Ben bu, bu kalsın. Ben bunu paket yapayım ya. Oğlum. Selen bak yapma, Allah çarpsın videodayım Selen. Allah çarpsın videodayım. Selen bak vallahi o kadar bekliyorlar. Selen yapma ya. Yapma Selen, tamam sonra istediğin şeyi yap lütfen bak. Bir iki dakika dayan ya. Allah'ım ya. Mahvediyor abi işte ya. Arkadaşlar kusura bakmayın ya. Gelmezse bok yerim. yüz, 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 yüz. Yes, yes, yes. Bu velede bağış atayım. Şaka şaka, ne velede oğlum. Dostum dostumdur. Asmı asmı. Bir dakika. İso. iki, iki gözüm İso. Bir dakika. Şşş. Kim mesaj? Mesajlarıma bakmayın ha. Arkadaşlar çok özel mesajlarım var. Hmm. Şöyle bir İso yayın açmış. İso iki gözümsün İso. Tamam. İso'ya da gideyim. İso ile belki sözüm vardı arkadaşlar. Yoksa bu sefer dolaşacaktım. Yani işte yani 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 yani. Arkadaşlar bu videom sizin için çektim. Valla. Yani arkadaşlar söyleyeyim. Ben bu YouTube'dan para mara kazanamam. Ben onu söyleyeyim yani. Sizin için çekiyorum. Yok yayınıma gelip yazıyorsunuz ya, yok Batu video çeker misin falan. Yani yoksa çekmem. Arkadaşlar haftada bir, her hafta e, video gelecek. Arkadaşlar ayın birinde çok özel bir video gelecek. Bak haberiniz olsun. Bak ayın birinde çok özel bir video gelecek. beş yüz veya dört yüz veya üç yüz coins'im olacak. Çok özel bir video gelecek. Haberiniz olsun.
Siyah düşünüyorum. Hadi siyah. iki yüz. iki yüz. Aa, keşke basmasaydım siyah be. Keşke basmasaydım be. Of. Neyse dur ben birazcık kâr edeyim. Berk'le çok oynadım ya Berk. Aa! Abi kırmızı çok içimde bir kırmızı korkusu. Yapma kırmızı. Ben bildiğim yoldan gideyim ya. Hadi sarım abi lütfen. Hadi en kötü siyah motorla on zarar edelim. Yes! Ah! İşte bu bebeğim. Şöyle birazcık bir dört tane veya üç tane. beş tane attık. İso sen de çok... Selen lütfen Selen yapma yapma Selen yapma bak. Abim iyi bir şey yapmıyorsun bak. Oğlum çıkar mı? Daha çıkmaz ki bu bir daha. Aslında var şuradan. Ben bir yirmi iki kod alayım. yirmi iki nerenin plakası arkadaşlar? yirmi ikiye selam. What the fuck? Tamam tamam. Batuhan en şey sensin. En YouTuber sensin tamam. Ne YouTuber oğlum ya. Dur bekle şunlar bir bitsin. Şunu iyi aldık ya. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misin? Teşekkür kanka. Ne demek? Bana gelmiş siktir. Sana mı geleceğim? Daha ailemize geçen gün küfür ediyordum. Uy ya Efecan. Efecan seni öldürürüm. Bunu coins'e çevirdim. Seni öldürürüm oğlum. Kanka sen de bir el daha oynayıp gidiyorum. Eren'e gideyim şimdi. Eren'e sözümüz vardı. Şimdi Eren gider şimdi Eren. Eren bu gelirse sana geçmiyorum kanka. Şaka şaka Eren. Eren geliyorum sana. Arkadaşlar. Hadi oğlum. Yes tamam. İyi yayınlar. Şöyle bir iki tane daha atalım. Kanka senden de çıkıyorum. Şöyle bir Eren'e geçeyim. Şuraya da bir meşazarı. Ben böyle takıntılarım var. Şöyle Eren'e geçeyim. Selamünaleyküm diyelim şöyle. Eren senle de şöyle bir iki el oynayıp kapatırım kanka. Sana sözüm yoktu kanka. Kırmayayım diye geldim yani. Yoksa seni öldürürüm Eren yani. Şaka lan Eren'i abim, Eren'i öldürmem. Siyah ben batarız. Siyah bak bir kere videoyu kapatmadan kapatayım. Hadi oğlum.
Ananı sikeyim. Elim çok kötü. Allah çarpsın çok kötü vurdum. Ya siyah. Eren kanka niye böyle? Abi yayınınız bir kere uğurlu olsun. Eren galiba senin yayına batacağız. Kanka bu videoyu yüz, yüz coins'e kapatacağım. Geldiğim gibi direkt gideceğim. Bak izle. Escerez mayonez. Aybars. O bir Aybars. Gelirse videoyu kapatıyorum. Allah çarpsın. Dur. Şuradan öğrenelim. Ee, öğrenmeyi boş ver. Hadi oğlum. Siyah ne yaptın siyah? Sarı. Sarı be işte bu. Wow! Ben bitti demeden bitmez. Benim adım G B K Batu. Aa, neyse ben çok şımardım. Çok şımardım arkadaşlar. Ne yapıyorum? Ee, buradan geliyorum, yok. En son kaçıncı koda verdi? Efecan'ın aldı. Aynen tamam. Şey yapıyorum. Buradan o zaman geliyorum. on bir. on bir nerenin plakası? Yozgat. Şaka lan şaka. Yozgat altmış altı oğlum. Yozgat'a yanlış yapılmaz ha. Neyse arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz. Şunlar bir bitsin, videoyu kapatacağım. Eren'e biraz bağış atacağım. Eren böyle şeyleri cevaplamıyoruz. Videoda öğrenirsin. Neyse arkadaşlar. Tamam çok şımardım. Tank. Aa. Aybars battın değil mi lan? Ya Aybars tank vurduysan var ya. Aybars zaten tank vurduysa bana birazdan S S atar. Neyse sorun yok Aybars. İki gözümün nur çiçeği. Gelsin saldım. beş şey beş tane etkinlik hediyesi atar bırakırım. Bir de ikisi de çıkıyormuş. Lan ikisi de mi çıkmaz? Lan bir kolta kaçtı. on bir benim ya. Nagisi bu videoyu izliyorsan oğlum seni pis ettim ha. Neyse Tolunay zaten on iki kodda kaçmış, sorun yok ama mavi motora biteriz. Eren var ya mavi, mavi gelse maviye biteriz. Mavi bak yeter. Mavi beni bitirme yeter. Yes oh. Tamam Eren kanka ben çıkıyorum. Item ailesi iyi yayınlar. Hadi bey ar, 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 konuşmayı unuttum. Hadi arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum. Videoyu sonuna kadar izlerseniz çok teşekkürler. İzlemezseniz canınız sağ olsun. Ee, ilk defa batmadan kapattık. Yani mutluyuz. Güzel bir video oldu. Kısa ve e, uzun ve orta şekerli lahmacunlu artı e, domatesli artı. Tamam ben çok çabuk. Allah'a emanet, kendinize iyi bakın.